Color, white color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Black color, black color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parmak boyaları ve olmazsa olmaz canım kardeşimle birlikte ne yapıyoruz? Parmak boyası yapıyoruz. Değil mi anne?
Evet anneciğim, merhaba arkadaşlar.
Hemen açacağım.
<laughs> Hadi bakalım sarıdan başlayalım.
Oy. Ama
Ela, hangi renk anneciğim o?
siyah.
Hayır, o beyaz. Ablanın elindeki hangi renk? Sarı. Siyah renk nerede? Bulur musun siyah rengi bize? Ela'cığım.
Ay aç.
Oradan siyah rengi anneye verir, uzatır mısın? Sen bırak anneciğim, o versin. Ela, siyah rengi verir misin anneye?
Tamam.
Yeşil rengi verir misin anneye? Yeşili, yeşili Ela. Yeşili. Evet. Maviyi verir misin? Kırmızıyı verir misin? Kırmızıyı <sniffs> boş kapak verdin Ela. <laughs> Beyazını verebilir misin, beyaz boyayı? Aferin sana. Bak bir sürü bir sürü bir sürü. Al bakalım Ela'cık. Ela'cığım buradan al anneciğim böyle. Yap bakalım.
Ela, ne renk yapıyorsun anneciğim sen?
Ben mi yapıyorum?
Kırmızı. Başka hangi renkler var? Sarı, yeşil. Ela daldırsın elini. Hoppa. Biraz farklı renkte almak ister misin Eloş?
Anne kar karşı.
Tamam annem, iki tane yeter. Tamam tamam, iki tane yeter. Hı hı. Elif Nazcığım sen de başlayabilirsin.
Anne. Evet arkadaşlar.
Bakayım Ela, bir gösterir misin anneye? Bakalım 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 Ela ne yapmış? Döndürelim. <gasps> Ela çok güzel olmuş.
Aslında çok kötü denebilir.
<laughs> Elif Naz niye öyle diyorsun? Başlangıç Ela için. Sana başka yeni verelim mi de? Şimdi sen buraya yap. Hmm. Al bakalım Ela.
Ben de el boyası yapacağım, parmak boyası.
Evet, ben diğer renkleri de koyayım anneciğim. Ama bu kaşıklar çok büyük geldi. Neyse arkasıyla bir deneyeyim. Çünkü şey.
Bakın elim harika oldu. Şimdi
Arkadaşlar eğer ben bu minik canavarları bu parmak boyalarını verirsem bunlar anında tüketirler. Şöyle bir büyük palet aldık biz. Yoksa bakın burada ne kadar güzel renkler oluştu. Çok canlıydı. Bu arada markası neydi Elif Naz? Bir Fatih'ti. on beş liraya aldık arkadaşlar. Gayet de iyiydi fiyatı.
arkadaşlar ellerime bakın.
Bakalım. Ay çok güzel. Elif Naz harika oldu rengi. Demek ki bak geçen sefer biz bir parmak boyası almıştık. Hatırlıyor musun seni?
Evet arkadaşlar.
Hiç güzel değildi.
Evet. Bir de yüz bence parmak boyasıydı o. O yüzden sıvıydı.
Evet. Kesinlikle.
Tamamen yüz içinde.
Ya hayır hayır, yüz boyası değil Elif Ko, biz parmak boyası olarak almıştık onu.
Aa, anne siyah kurumuş. Ha buymuş ya.
<laughs>
Ben o siyah sanıyorum.
Elif Naz ya.
Beyaz alacağım.
Arkadaşlar şunların rengine bakar mısınız? Ne kadar canlı. Ela ben de yapabilir miyim?
Biraz.
Hop hop.
Biraz.
Elif Naz sonra ne yapalım biliyor musunuz? En son sıkıldığında babana çağıralım. Hepimizin el izi olsun, buraya koyalım, tamam mı?
El izi. Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha el izi yapmak istiyorum. Ben el...
Elif Nazcığım kaldır onu istersen anneciğim yaptığını. Kurusun. Bunları asacağız hep.
Evet.
Bakın biz burada size daha önceden de ve bu arada renklendirdik biz.
Arkadaşlar
Panomuza asıyoruz. Panomuza değil arkadaşlar. Pano küçük oluyor. Biz duvarımıza asıyoruz. Şöyle gösterelim. Zaten daha önceden de gösterdik size.
evet eller.
Elif Na, Ela deftere yap anneciğim.
Evet arkadaşlar böyle bu malzemeler nasıl eski bir salın arkadaşlar.
Evet.
Ee, ve böyle bir kullanmayacağınız bir çarşaf alın.
Çünkü arkadaşlar her taraf berbat oluyor değil mi Elif Nazcığım?
Evet. Şimdi ben mavi boyayla bir resim çizmek istiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ben nasıl çizdim? O bulanlar aşağı yorum atsınlar, atabiliyorlarsa. Ee, atsınlar bakalım kim doğru cevap verirse ona kalp atacağım. Söz. Ya parmak boyasıyla işler zor oluyor. Nedense. Elanur ne yapıyorsan aynısını yapalım.
Ben de bir şey yapabilir miyim?
Tabii ki de.
Ben şey... E...
Toplandık, toplandık.
Evet, renk seç Elif Nazcığım, hangisi? Bab Tamam.
Ben kırmızı istiyorum arkadaşlar. Favori renklerinden.
Ee, babam mavi olsun. Ela hangi rengi istersin? Sarı ister misin? Ye- ma- yeşil mi sarı mı? Hangisi?
Bu.
Sarı. Elini verir misin anneye?
Tamam.
Ver bakalım. Gerçi senin birazcık karışık olacak Eloş. Dur bir dakika. Galatasaray oldu bu arada. Şöyle bastır.
Arkadaşlar bakın elim boyalı ya şey çizebiliyorum.
Aferin Ela ya. Elif Nazcığım gel şimdi sen de.
Anne sıra bende.
Bir dakika tatlım.
Şöyle.
Ela'nın yanına ya da üst üste mi yapsak? Şöyle şöyle yap. Çek bakalım. Seninki çok güzel oldu. Elif'unkini niye yapamadık biz? Ben de yeşil rengi seçeyim Elif Nazcığım.
Çünkü sen yeşil renk seviyorsun.
Evet, şöyle yapalım.
Aa arkadaşlar.
Allah'tan çarşaf serdik Elif Naz.
Yoksa
Yoksa halimiz ne olurdu bilemiyorum yani.
bakın arkadaşlar halıyı arkadaşlar istediğim gibi kirletebilirim çünkü zaten <laughs> anlatmıştım. Anne ellerim kurudu ya sanki maske boyarmışım gibi. Hoşçakalın.
Elif Naz ben süremedim mi? Niye benim güzel çıkmıyor kızım?
Herhalde süremedim. Benim gibi fazla sürmemiz lazım. Anne bir şey diyebilir miyim sana?
Hı hı.
Ben beyaz renk alacağım. Karışık bir şey olacak ortaya. Beyaz renk.
Tamam. Baban da şuraya bir yere yapsın.
Bak baba. Bak baba.
Bakayım Ela.
Aa anne, kırmızıyla şey beyazı
Ay ne güzel olmuş ellerin.
Babası sen de şuraya bir yere yapar mısın mavi renk?
karıştırdım, bu renk oldu. Anne kırmızıyla beyazı
Benim ellerim oraya nasıl sığacak bilemiyorum şimdi.
Şöyle yap.
karıştırdım.
Hepimizin eli olsun ama aynı yerde. Elif, ben Ela'nın yanına koydum. Sen de Elif Naz'ın yanına koy. Uç kısmını da koysan. Yeter ki parmakların olsun.
Anne bir şey gösterebilir miyim?
Bunu en güzel yere asacağız duvarımızı.
Bak anne beyaz ve evet bastırıyorum şimdi.
Elif Naz rengi çok güzel oldu. Ne, hangi renkleri yaptın?
Ee, beyaz ve kırmızı yap.
Tam bu kadar yeterli bence sana. Şuraya yapsan. Elif Naz'ın yanına yap. Heh, bastır.
Çek şimdi.
Arkadaşlar genelde parmak boyası kendiliğinden pembe falan olmuyor.
Tamam, yeterli. Evet, dördümüzün şöyle bir hatırası oldu. Çekelim. Elif Nazcığım şunu en güzel yere kaldır aşkım. Tamam mı? Senin yaptıklarından bizim yaptık ama buna en geri şeye koy ki bir şey olmasın. Hepimizin izi var.
Tamam, buraya koyayım.
Tamam, videomuzu bitirebiliriz.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Ela bay bay yapar mısın kameraya? Bay bay yedi.
Bye.
Buraya. Bak buraya buraya. Bak anneciğim.
Ben siyah.
Ela'cığım. Hoşça kalın arkadaşlar de.
Bye. Hoşça kal.
Böyle öpücük gönder. Ela'cığım öpücük buraya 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 öpücük. Hmm, üf, yap. Bay bay. Hadi gel.
Bye bye.